Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 16 Şubat 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay bugün sizin motivasyonunuzu arttırabilir, daha keyifli ve güçlü hissedebilirsiniz kendinizi. Gün içerisinde akrabalarınızla görüşebilir, yakın arkadaşlarla programlar yapabilir, kısa veya uzun seyahate çıkabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 16 Şubat 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay güne titiz, düzenli, çalışkan enerjiler veriyor. Birikmiş işlerimizle ilgilenmek, ev ve ofiste bazı düzenlemeler yapmak için verimli bir gündeyiz. Sabah erken saatlerde Ay Jüpiter'le uyumlu görünüm yapacak. Güne iyimser ve neşeli bir şekilde başlayabiliriz. Sabah ve öğle saatlerinde etkili olacak olan Ay-Plüton üçgen açısı kendimizi güçlü ve kararlı hissetmemize de yardım edebilir. Bugün sağlık, beslenme, hijyen konularına daha fazla zaman ayırabilir. Günlük işler, hizmet, detay gerektiren bazı hesap işlerinde de başarılı olabiliriz. Merkür-Mars arasında oluşacak üçgen açıda enerji ve motivasyonumuzu daha da arttıracaktır. İletişim hızlanacağı için hareketli bir gün geçirmemiz mümkün görünüyor. Ay Venüs'le akşam saatlerinde üçgen açı yapacak. Bu da sosyal faaliyetler, bayanlar ve annemizle olan ilişkilerde uyumlu enerjileri devreye sokacak. Özellikle bayanlar için bugün güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmalar da yapılabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.